Malta Cumhuriyeti Başkonsolosu Franklin Aquilina, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Malta Cumhuriyeti Başkonsolosu Franklin Aquilina, İMEAK Deniz Ticaret Odası Kocaeli Temsilcisi Vedat Doğusel ve İstanbul Şehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yusuf Çalışkan'dan oluşan heyeti, GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür ve GİSBİR Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Aydın Alaf'tan karşıladı. Türkiye ve Malta arasındaki ticari ilişkilerin ve potansiyel işbirliklerinin konuşulduğu toplantıda heyet için Türk gemi inşa sanayinin tarihi ve faaliyetleri hakkında İngilizce bir sunum gerçekleştirildi ve tanıtım filmi gösterildi. Malta Cumhuriyeti Başkonsolosu Franklin Aquilina'ya GİSBİR ziyareti anısına bir anı objesi takdim edildi.